Evet arkadaşlar, ee, ben yani ee, araya girdim şimdi ama e, ben yani şey yaptığım için, hızlandırdığım için müzik yani kötü geliyor. Yoksa yani e, telefonun ses problemiyle ya da bu videonun sesiyle alakası yok yani. Hızlandırdığımız için e, ses kötü geliyor. Ama mecburum. Yani bu kadar şeyi bekleyecek değiliz. Delik açması işte oralar çok uzun sürdüğü için ben buraları hızlandırıyorum. Hatta buraları geçelim. Ha, şurada. Tamam. Tamam. Durdurabiliriz artık. Siz bakmayın beş olduğuna. Şu ışığını da açayım hemen. Şöyle. Çok güzel patlamıyor mu? Geçmek zorunda kaldım. Hepsini şey yapamam. Of. Of of, çok güzel.
Çok güzel. Of. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bye.